<laughs> Tamam. İlginç, tamam. Ciddileşiyorum. Ömrümde bir tek senin aşkın var. Tamam, bunu da duymaya benden ihtiyacınız vardı zaten. Neyse. Selam, hepinize merhaba. Bugün geçen ay söylediğim gibi bir seriye dönüştürmeye karar verdiğim videoma devam ediyorum. Bu part ikisi Nisan ayım. Nisan ayındaki favorilerim, yaptıklarım ve daha birçok şey. Bu daha çok favorilerim olmayacak. Yani favorilerim de var tabii ki ama daha çok yaptıklarım olacak. O zaman geçelim. <laughs> Şimdi ilk olarak okuduklarımdan başlayacağım. Sadece bu ay bir kitap okuyabildim. Okul kitabıydı. Daha fazla okumak isterdim. Dönüşümü okudum Franz Kafka'dan. İlginç bir kitap. İlginç bir kitap. Metaforları güzel. Ah, ayıcığımızı güzel yerleştirmemişim. İlginç, tamam. Ciddileşiyorum. İlginç bir kitaptı. Böyle kitabı okurken metaforik anlamını hiç düşünmedim. Sonra sınıfta tartıştık okum, okulun okuttuğu bir kitap olduğundan dolayı. Ve kitap gerçekten çok güzeldi. Verdiği mesajlar, küresel sorunlar. Bunları tartışmak çok güzeldi. Zaten edebiyat benim en sevdiğim ders. İlginç bilgi. <laughs> Ee, o yüzden güzeldi. Hani kitabı yorumlamayı, okumayı sevdim. Eğer hani tartışmak isteyen olursa her zaman dediğim gibi mailimden, mailim biyografimde yazıyor ya da sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi tek kitap okuduğum için burası kısa, kısa oldu. Şimdi dinlediklerime geçelim. Bunlar yeni dinlediğim değil de en çok dinlediklerim. İnsan İnsan, Fazıl Say. E, çok güzel. <laughs> Geçen videomda şarkıları aralara koymaya çalışmıştım. Telif yemez diye bir şeyler hal yaptım ama olmadı. Yine de yedim. O yüzden bu sefer koymayacağım şarkıları. Siz kendi aşağı linklerini bırakacağım. Siz oradan dinleyebilirsiniz istediklerinizi. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hani hem sesler hem melodi o kadar insanı rahatlatıyor ve sözleri de o kadar güzel ki gerçekten dinleyin derim bunu. Sonra Duman'dan iki şarkımız var. Sevdim Desem.
Bu şarkıyı unutmuştum açıkçası. Hani bayağı uzun süredir dinlemiyordum. Ama sonra bir şey oldu ve geri dinledim. Şarkı küçükken hep böyle bağırıp çağırıp dans ederek söylediğim bir şarkı olduğu için hani bende öyle bir anı bırakmış. Bilinçaltında öyle bir yeri var. O yüzden şarkıyı ne zaman duysam bağıra çağıra böyle dans ederek söylüyorum. Çok güzel. Hayatı Yaşa. Yine Duman'ın. Bunu açıkçası konserine gittiğimde din-, duydum. Ve çok hoşuma gitti. Nasıl daha önce bilmiyorum, dinlememişim bilmiyorum. Zaten neyse, zaten çoğu şarkısını biliyorum ama bunu bilmediğime şaşırdım yani. Bu da aynı şekilde hareketli bir şarkı. Böyle bayağı sözleri de çok hoş. Hayata bir kere geliyorsun ve yani hayatı yaşa diyor bayağı. Hani sözleri bu değil de hani anlamı bu. Ve çok hoş. Çünkü öyle gerçekten. Bana bunu hatırlatıyor. Ve bana bir şeylere takılmamamı ge- hatırlatan şeyleri çok seviyorum. Anın tadını çıkarmam gerektiğini bazen unutuyorum. Ve bu yüzden bu bana sorun olabiliyor. Ama bunu hatırlatan şeyleri çok seviyorum. Beni o sorunların, o kendi fazla düşünmemle içinde boğduğum dünyanın içinden çıkarıp çekip alıyor ve diyor ki sen bir kez yaşıyorsun ve anda kalacaksın diyor. Ve ben aa, çok güzel. <laughs> Şimdi izlediklerime geçiyoruz. Dedemin İnsanlarını izledim. Çağan Irmak yapımı.
Oh God, it's so good.
Konusu bir çocuk var. Çocuğun dedesi Yunan göçmeni. İşte bu şey döneminde, mübadele döneminde. Yunanistan'dan Tür İzmir'e göçüyor. Ve o günümüzde de işte savaş olduğu için kendi ülkelerinden kaçan mültecilere insanların ne kadar kötü davrandığını vesaire gösteriyor. Milliyetçiliğin nasıl aslında insanlığın özüne zarar verdiğini anlatıyor. Ve bence çok güzeldi. Kullanılan semboller olsun, hani zaten Çağan Irmak yapımı. Çağan Irmak. <laughs> Gerçekten bir gün, bir gün tanışacağım. Kendisi çok çok sevdiğim bir yönetmendir. Ve filmlerine de hayranım. Hani bugüne kadar bir tane beğenmediğim filmi olmadı. Veya ya filmi demeyeyim de projesi olmadı yani. Şimdi yeni bir tane daha çekildi. Onu da izleyin. Sabırsızlıkla bekliyorum. Çağan Irmak şey gerçekten. Şimdi geçiyoruz yeni yaptığım şeylere. Basmaya başladım. Ama tek sorun. Tek sorun. İki buçuk kilo kaldıramıyor olmam.
İki, üç, dört.
Dördüncü seti yapamıyorum. <laughs> O kadar güçsüz bir insanım yani. Bu çok üzücü bir durum çünkü iki buçuk kilo da kaldır yani. Yani sol elimle kaldıramıyorum, sağ elimle kaldırıyorum da. Hani sağ elimle dört seti tamamlıyorum. Ama sol elimle yok. Sol elimle yok. <laughs> Sonra yüz bakımına başladım. Hemen göstereyim hangi malzemeleri kullandığımı. La Roche Posay'ın, La Roche ya da bilmiyorum nasıl, nasıl telaffuz ediliyor. Ee, Effaclar serisini kullanıyorum. Görüyor musunuz? Bu. Şu an kapağı şey çünkü Adana'ya geldim ve valizde açılıp dökülmesin diye böyle yaptım. Bu tonik. Bu yüz yıkama jeli işte. Yüz temizleme jeli. Bu da işte e, kremi. Görüyor musunuz? Tamam. Bunları kullanmaya başladım. Bunları bana bir arkadaşım önerdi. Zeynep. İzliyorsan selam. İşte Zeynep önerdi. Ve gerçekten işe yarıyorlar. Hani benim bir önceki videolardaki cildim hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama. Neyse işte e, ve gerçekten işe yarıyor. Çok da güzel. İlk önce bakım, yani şöyle ben nasıl kullanıldığını size söyleyeyim. Çünkü ben bilmiyordum. <laughs> Böyle araştırmam falan gerekti. İlk önce yüz yıkama jelini işte yüzüme sürüyorum. İşte masaj yaparak şey yapıyorum. Sonra duruluyorum. Sonra toniği bir pamuğa damlatıp böyle şey pat pat. Yani muhtemelen bunun bir teknik adı vardır ama ben pat pat diyeceğim şimdi. Pat pat yaparak işte özellikle vücudumun çok yağlı olan yerlerine sürüyorum. Sonra en sonunda da hem nemlendirsin hem de lekeleri geçirsin diye o üçüncü gösterdiğim kremi kullanıyorum. Böyle kutu içinde olan. Şu an almaya üşendim açıkçası. Onu kullanıyorum. Bayağı iyi geldi. Sonra spor konusunda sporda artık devam etmiyorum. Hani çok yapamadım. Bir, böyle bir süre devamlılıkla git yaptım ama sonra devam edemedim. Çünkü şimdi buna geliyoruz. Fark ettiğim şeyler. Ben şey şunu fark ettim bu yıl. Hayatım boyunca hep kendimin önüne başka şeyleri koyduğum için, bu ne demek diyeceksiniz. Şu demek, hayatım boyunca hep böyle sorumluluklarımı kendi hobilerimin önüne koydum. Hani mesela okulu sürekli yapmak istediğim şeylerin önüne koydum diyelim. Veya işte kendime hiçbir zaman vakit ayırmak, ayırmadım. Ve ayırmayı da gerekli bulmadım. Bu yüzden ne zaman kendim için bir şey yapsam zaman kaybıymış gibi hissediyorum.
Ve eğer sorumluluk gibi hissetmezsem bu şeyleri o zaman da yapmıyorum. Ama sorumlulukmuş gibi dav- davranınca da o şeyler yapmak da istemiyorum. Hani anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Hani insan sürekli sorumluluklarından kaçıp kendi, kendisiyle ilgilenmek ister ya. Hani ben kendimle ilgilenmek istiyorum ama kendimle ilgilen... Mesela çok basit söyleyeceğim. Spor yapmak istiyorum diyelim.
Three hours later.
Sporu daha geri arka plana atıyorum. Daha yani önceliklerim varmış gibi hissediyorum. Şey diyorum, spor yapacağıma ders çalışayım. Ama derste çalışmayacağım ki. Hani sadece kendim içimi rahatlatmak için sporu yapmıyorum ama aynı zamanda başka bir şey de yapmıyorum. Bu kendimi kötü hissettiriyor. Ama sonrasında sporu şey yaptığımda, sporu ön plana koyduğumda, hani mesela sporu bir sorumluluk gibi hissettiğimde o zaman sporu yapmak istemiyorum. Hani zorunluluk olunca bir şey yapmak zorundasın deyince kendinize yapmak istemezsiniz ya. O oluyor. Hani o yüzden hani ortasını bulamıyorum. Bu küçüklükten gelen kötü diyeceğim. Çünkü bence gayet kötü yani. Kötü alışkanlığımı yen, yenmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten yapmak istediğim bir sürü şey var. Spiritüellikle ilgilenmek istiyorum. İşte bitki alıp bitkilere bakmak, bitkilerime bakmak istiyorum. Böyle spor yapmak istiyorum. Daha kendime özen göstermek istiyorum. Çok uzattım bunu. Anladınız mı bilmiyorum. Umarım anlaşılmış olmuş. An- Umarım anlaşılır olmuştur. Sonra bu ay bazı iyi ve kötü haberler aldım. Aldığım iyi haberlere tabii ki çok mutlu oldum. Çünkü kim mutlu olmaz? Ama aynı zamanda bir o kadar da kötü haber aldım. Ve bunlar ister istemez insanı etkiliyor. Yani her zaman iyi haberler al- almayacağımı biliyorum. Her zaman iyi şeyler olmayacağını biliyorum. Bazı şeylerin hayatım boyunca benimle olacağını biliyorum. Ama yine de hani bu insanın ruhun, e, ruhuna, moduna etki ediyor yani. O yüzden biraz üzücüydü. Bu yüzden bu durumda beni üzdü. Ama hayatta iyi ve kötü şeylerin birlikte olacağını kabul edip gerçekten ilerlemem gerekiyor. Hani iyi şeylerin içinde de kötü vardır, kötü şeylerin içinde de iyi vardır. Her şeyin içinde bir hayır vardır demek istiyorum. Ve hayatı iyisiyle kötüsüyle kabul etmem gerektiğini ne kendime inan, inandırmak değil de hazırlamaya çalışıyorum.
Böyle yoluma devam ediyorum diyelim. Sonra genel Nisan ayında ne yaptığımı söyleyeyim. Nisan tatiliydi. Adana'ya geldim. Arkadaşlarımla buluştum. Şimdi yine Adana'dayım bu videoyu çekerken. Bayağı eğlendim. İşte zaten video da attım. Mersin'e gittim. Görmediğim arkadaşlarımı gördüm. Yeni insanlarla tanıştım. Güzeldi. Yani yine kendimi her türlü istediğim gibi geliştirebildiğim bir aydı. Hani daha çok büyüdüm, geliştim. <laughs> Nisan tatilinde dediğim gibi çok eğlendim. Sonra Nisan tatilinden okula döndüğümüz o iki hafta, okuduğum iki hafta çok monotondu bence. Pek bir şey olmadı. Hani daha yapabileceğim iyi şeyler olabilirdi. Hani iyi şeyler demeyeyim de yani daha aksiyonlu olabilirdi. Ama güzeldi yine de. Sonra hayat, gelecek planlarımı biraz daha netleştirdim gibi oldu. Bir şeye odaklanmaktansa akışına bırakayım. Ama akışına bırakınca da nasıl? Şöyle bir yolum vardı benim, tamam mı? Kesin net bu yol bu idi. Ama sonra fark ettim ki bu, bu çok saçma, neden kendimi buna odaklıyorum dedim. Ve birkaç ayrı yolu da ola-, olasılıklar arasına kattım. Tamam, illaki o, o, yani o olsun. Ama o olmazsa bunlar da olabilir gibisinden. Bu size daha çok aslında netleştirmemişim gibi geliyor olabilir. Ama net onu düşündüğüm zaman böyle kendim onunla ilgili de sorunlar yaşıyordum. Hani ya olmazsa o zaman ne yapacağım falan gibisinden düşünüyordum. Ama şimdi fark ettim ki böyle bir durum hani şey değil, olmak zorunda değil. Anlatabildim mi? O yüzden öyle. Nisan tatilinden önceki hafta da işte, önceki haftalarda da bazı arkadaşlarımla aram açıldı. Bazılarıyla barıştım. Yani aram pek açıldı sandım. İşte overthinking'im. Böyle kendi kendime triplere girdim. Acaba bir şey mi yaptım onlara yoksa beni artık sevmiyorlar mı falan gibisinden, ama öyle bir şey yok. <laughs> Yani kendi kendime arada böyle triplere giriyorum. Böyle şey oluyorum. Aa! <laughs> Diye panikliyorum. Ama o panikleme olmadığı zaman güzel oluyor. Sonra bazı arkadaşlarımla barıştım. Ve bu benim içimden gerçekten büyük bir yük kaldırdı. Hani insanlarla küs olmak, aranızın açık olması içinizde çok büyük bir yük oluyor bence. En azından benim için. Böyle şey demiyorum, herkesin arkadaşı olayım demiyorum. Ama bazı durumlarda Küs kalmamak daha iyi olabiliyor. Artık birbirinizin hayatında ikiniz de tamamen yoksanız bu ayrı bir şey. O zaman çok da gerekli değil. Ama arada hala bağlantılar olup hani şeyler olmayınca küs kalmak gerçekten zor oluyor. O yüzden öyle. Bu ay Nisan ayı benim için böyle bir aydı. Bence güzeldi. Dediğim gibi büyüyüp geliştiğim, kendimin farkına vardığım ve farkına vardıkça da aslında üzüldüğüm <laughs> ama üzüldükçe de geliştiğim bir aydı. İçerik üretmeyi çok seviyorum. Bu ortamda, hani bu mecrada içerik üretmeyi çok seviyorum. Sizinle birlikte olmayı çok seviyorum. Bu aya puanım on üstünden yedi idi. yedi buçuk mu desek? yedi buçuk diyelim. Bu ay, bu aya puanım yedi buçuktu on üstünden. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.